Böyle yaptım biliyor musun? Çünkü her şeyin hayalindeki gibi olmasını istiyorum. Dön bakayım dön. Göreyim mi? Ben.
Ne düşünüyorsun ki? Asıl ben ne düşünüyorum acaba?
Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde, evlilik teklifi hayal mi, Zeynep ve Halil evlenecek mi, Alper Halil'e nasıl bir tuzak kurmakta, yoksa Halil Alper yerine hapise mi girecek, Feyyaz'ın bu defaki hamilesi ne olacak, Eren gerçekleri ne zaman öğrenecek, tüm soruların cevabı bu videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde Halil'in Zeynep'e olan evlilik teklifi kesinlikle hayal çıkacak, şu an için daha aşk itirafı bile yapmamış olan Halil için bu evlilik teklifin hayalden başka bir şey olmayacak, Alper olanlar karşısında delirip bütün suçu Halil'e yıkacak ve maalesef Halil büyük suçlama ve suçsuz yere hapse girmek gibi zor durumlarla karşı karşıya kalacak. Feyyaz'ın da bu defaki hamlesi Eren'e yalandan Selma ile birlikte olduğunu söylemesi olacak. Eren gördüğü manzara karşısında büyük bir yıkıma uğrayacak. Bu sezon Halil ve Zeynep için bir evlilik gerçekleşecek. Bakalım büyük aşk itirafı ne zaman bizlerle olacak? Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.